Herkese merhaba arkadaşlar. Ben klinik psikolog Canahmet Boz. Bugün Göreme'deyiz. Göreme'de kayaların içerisinde oyulmuş kiliseler, evler, yemek yerlerini gezdik, dolaştık. Bu arada Güney Anadolu gezimizin son durağı, artık dönüş yolundayız. Dönerken de Nevşehir'de Göreme'ye uğrayalım dedik. Buraları gezerken aklımda dolaşan şey şuydu. İnsan aslında ne kadar esnek ve doğayla iç içe yaşayabilen ve adapte olma yeteneği çok yüksek bir canlı, bir varlık. Çünkü yöreye uygun bir şekilde hayatını idame ettirebiliyor. İşte dağları oyarak bazen, bazen iglo yaparak karlardan, bazen yerin altını kazarak bir şekilde etrafa, doğaya, çevreye adapte olabiliyor ve yaşamına devam edebiliyor. Burada önemli olan nokta şu bence, kişinin konfor alanının dışında olması bu tip yapıları ya da hayata, çevreye adapte olma yeteneğini ortaya koyuyor ve geliştiriyor. Bunu aslında psikoloji açısından baktığımızda Vygotsky'nin bir kuramı aklıma geliyor. Zone of Proximity denen bir kuram var. Bu kurama göre kişinin gelişimi, özellikle çocuğun gelişimi konfor alanının dışında olması gerekiyor ama risk alanına da girmemesi gerekiyor. Bu iki alanın ortasında olması gerekiyor. Konfor alanı dediğimiz şey kişinin evi, bildiği çevre, mahalle belki bildiği ortamlardır. E, risk alanı ise hiç bilmediği, hiçbir fikri olmadığı alanlardır. Bu ikisinin arasında kalan alanda kişinin gelişimi sağlanmaktadır. İşte burada etrafı gezerken aklımda dolaşan şey buydu. Aslında burayı yapan insanlar bir şekilde ne konfor alanındalardı ne de risk alanındalardı. Biliyorlardı aslında ortamı, coğrafyayı ve çevreyi ve buna göre hayata adapte olma yeteneklerini geliştirip mimari açıdan, fikir açısından, dini açıdan, sosyal açıdan hayatlarını şekillendirdiler ve bir şekilde gelişim devam etti ve ilerledi. Bu noktada sizin de aklınızda kalmasını istediğim şey şu. Gelişim için ne konfor alanında olmamız gerekiyor ne de risk alanında olmamız gerekiyor. Yani bildiğimiz ev ortamı, odamız, belki bunun biraz dışına çıkmamız gerekiyor. Hem fiziki açıdan hem psikolojik açıdan hem ruhsal açıdan belki. Bunu o şekilde düşünebilirsiniz. Ne de risk alanında e, gelişim oluyor. Çünkü risk alanında kişi korkabilir, kaygı duyabilir, hissedebilir. O yüzden bu ikisinin arasında olması gerekiyor. Yani risk alanı çok karanlık ve bilmediği bir çevre, bir ortam olabilir. Bu nedenle kişi kaygı ya da korku hissedebilir. O yüzden bu ikisinin arasındaki alanda kişinin gelişimi daha efektif, daha etkili olacaktır. Daha da hızlı bir gelişim sağlayacaktır. Bu yüzden kendinizi aslında çok rahata alıştırmadan, çok da risk alanına girmeden ikisinin arasında bir yerde olmak çok önemli. Şimdi düşünün hayatınızdaki yaptığınız işleri, planladığınız şeyleri, yapmak istediğiniz işleri.
Ve gelecekteki kendinizi. Bir önceki videomuzda da ertelemeden bahsetmiştik. Yani bu noktada bu ikisi belki güzel bir devam videosu olabilir. Erteleme davranışı için aslında kötü zaman yönetiminden ziyade duygularımızı yönetmemizin daha önemli olduğunu söylemiştik. O yüzden gelecekte siz kendinizi nerede görmek istiyorsanız şu an duygularınızın farkına varıp anlayıp ayağa kalkıp harekete geçmek ve biraz stres ve biraz kaygı belki hissetmek sizi daha motive edebilir. Ama bunun dengesini, arasını bulmak çok önemli. Ne çok stres, kaygı iyidir ne de çok rahatlık iyidir aslında. O yüzden bu aradaki alanı korumak ve bu aradaki alanda olmak önemlidir. Dediğim gibi insanın adaptasyon yeteneği çok gelişmiş. Sadece bunun biraz daha farkına varması gerekiyor. Kendisindeki potansiyelleri görmesi gerekiyor. Etrafına, çevresine bakması gerekiyor ve konfor alanının biraz dışına çıkması gerekiyor. O yüzden siz bence bu videodan sonra oturup düşünün. Belki bir yerlere yazabilirsiniz konfor alanınızın nereler olduğunu, neyi çok iyi biliyorsunuz, hangi çevreyi, hangi insanları çok iyi biliyorsunuz ve bunun birazcık daha ötesine gitmeyi deneyebilirsiniz belki. O zaman aslında kendinizdeki gelişimi göreceksiniz. O zaman tırnak içerisinde dağları delip işte evler yapacaksınız ya da yerin altında şehirler kuracaksınız. O zaman işte gelişim başlayacak ve bunu gördükçe kendinizi de daha çok motive edeceksiniz. Ve bu sirkülasyon devam ettikçe gelişiminiz kar topu etkisi gibi böyle küçükten başlayıp kocaman bir çığa dönüşecek ve istediğiniz yere geleceğinizi düşünüyorum. Bu gezi turumuzda bu videoları kısa kısa yaptım. Biraz böyle çerezlik tadında olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlar bizim için çok önemli. Ona göre videolarımızı şekillendiriyor olacağız. Tekrardan teşekkürler.